1995 yılının Mayıs ve Haziran aylarında Barış Manço 15 konser verdi Japonya'nın çeşitli şehirlerinde. Ve o dönemde böyle gençtik, çocuktuk, <laughs> gençtik diyeyim. Gurur duymuştum bundan. Çünkü bir Türk Japonya'da göğsümüzü kabartıyordu ki açıklama bölümünde videosunu eklerim. Konseri bir izleyin. Japonya halkı, Japonya yerel yöneticileri nasıl katılıyor, nasıl çıldırıyorlar, göğsünüz kabarır. Aynı dönemde bir yandan da Türkiye'ye Ahmet Sanda organizatör, çok iyi hatırlıyorum. Tina Turner, Jean-Claude Van Damme diyeceksiniz bunlar kim? Bizim dönem hatırlar bunları. Ama Michael Jackson, Madonna, Julio Iglesias, Luciano Pavarotti bir sürü isim getiriyordu ve bu dünya starlarıydı. Michael Jackson Türkiye'de <laughs> görmek inanılmaz bir duyguydu. Madonna gelmişti. Dolayısıyla bir yandan dünya starları, dünya yıldızları Türkiye'ye geliyordu. Bir yandan bizden birisi Japonya'daydı. Neden bu kadar mutluyduk hiç bilmiyorduk. Ama daha sonrasında ne Türkiye'ye çok büyük starlar geldi ne de bizden birisi çıkıp dünyada star oldu. Yani en basit örnek Tarkan'dır. Tarkan Türkiye'de, Türkiye ölçeğinde bir büyük starken dünyada çok da fazla ismi yayılmadı bir dönem haricinde. Bugün dünyada Tarkan diye kimse ölmüyor. Peki bunun sebebi nedir? Big in Japan sendromu. Big in Japan nedir? Gelin bir öğrenelim. Hoş geldiniz. İlk önce futbolla başlayalım. David Beckham, Thierry Henry, Kaka, Pirlo, Zlatan İbrahimovic, David Villa, Steven Gerrard, bir sürü isim Avrupa'da çok büyük takımlarda oynuyor. İşte Liverpool, Manchester United, Real Madrid, Barcelona, Bayern Münih bu takımlarda oynuyor. Ama sonra Amerika'da bitiriyorlar kariyerlerini. Major League Soccer, yani işte Amerika Ligi, aslında hani Kanada'da var işin içerisinde ama bu ligde niye bitiriyorlar kariyerlerini? Çünkü orada seviliyorlar. Kariyerlerinin sonunda artık Avrupa'da o tempoları yetişmiyorken Amerika basketbol, beyzbol gibi Amerikan futbolu, bunları değer verip futbola sonlarda değer veren bir ülke. Ölmüyor kimse futbol diye. Burada bu yüzden aslında son dönemde Uzak Doğu Ligi'nde de oynuyorlar. Bu neden? Çünkü siz kariyerinizin sonunda bile olsa bir iki sene daha sevgi görmek istiyorsunuz. Sırf para ihtiyacı değil bu. Tabii para da kazanıyorlar. Lakin bu 1970'lerde biraz daha farklıydı. 1970'lerde Japonya batıdan gelen kültüre çok açtı. İkinci Dünya Savaşı sonunda atılan atom bombalarıyla kendisini 20 yılda toplamıştı. Amerika'ya, Avrupa'ya çeşitli öğretmenleri, öğrencilere yollayıp kültürünü ve bilimini geliştirmişti ama açtı. Dolayısıyla dünyadan gelen rock sanatçılarını, metal sanatçılarını, pop sanatçılarını bağrına basıyordu. Big in Japan lafının ilk çıkışı da 1959 Neil Sedaka'nın One Way Ticket şarkısıyladır. Bu şarkı listelerde bire çıkıyor. Japonya bayılıyor bu şarkıya. Dünyada bunun tanınması ise çok daha sonraları, hatta başka sanatçıların ağzından.
Daha sonrasında Norveçli, Danimarkalı, Almanyalı çeşitli şarkıcılar ve gruplar özellikle diyorlar ki ya Avrupa'da bizi kimse iplemiyor ve Amerika'da, ama Japonya'da turne yapalım, iyi para var. Ve Japonya'ya gidiyorlar. Japonya'ya <laughs> gittiklerinde de gerçekten iyi para kazanıyorlar. Japonya dışarıdan gelen herkesi bağrına basıyor. Bizden Barış Manço'yu da bastıkları gibi. Ki Barış Manço'yu çok çok severim. Benim en sevdiğim 3 sanatçıdan birisidir. Şu an hayatta olmayan. Dolayısıyla bazı gruplarda diyor ki ya biz diyor Japonya'ya o zaman mesela farklı grupların şarkılarını da çakma olarak götürebiliriz. American Beatles diye grup gidiyor. Düşünün. Beatles'ın şarkılarını coverlıyorlar, değiştiriyorlar ve Japonya'da biz American Beatles'ız diye bir numaralara çıkıyorlar. İşte bu da dünyada bir şey değilsin ama Japonya'da bir numarasının lafını çıkartıyor. İşte Big in Japan aslında böyle bir kavramdır. Bizde Türkçe karşılığı ne? Ya okyanusta bir şey değilsin de hani bu <laughs> küçük gölde büyük balıksın. Çok Türkçesi de işte keçinin olmadığı yerde falan diye laf vardır. Dolayısıyla insanlar veya çeşitli gruplar bayılıyor Japonya'da büyük olmaya. Hem saygı hem para var. Japon toplumu bağrına basıyor. Peki biz nasıl bunu hayatımıza uyguluyoruz? Şöyle. En temelde ilkokulda başlıyor. Yani ilk öğretimde, hatta lisede falan. Ne yapıyoruz? İlk önce bir başarılı olmaya çalışıyoruz. Bakıyoruz ki sınıfın birincisi olamıyoruz, ikincisi. At yarışı var çünkü. Yaramaz çocukların arasında birinci olmak bize yetiyor. Küçük bir grup arasında başarılı olmak bize yetiyor. İlk böyle başlıyor. Sonra iş hayatına atılıyoruz. İş hayatına ilk girdiğimiz şirket 5 kişilik, 10 kişilik bir şirket. Burada 5 yıl sonra kendimizin müdürü oluyoruz. Lölölö müdürü. Harika. Ben işte terfi ettim. İşte birisi diyor ki ya işte büyük bir firma var, seni oraya alalım. Orada da yükselirsin, bir yerlere gelirsin. Ah böyle iyi. Ben lölölö müdürü oldum. Burası çok iyi. Ya tamam da yani kendi kendinin müdürüsün. Altında bir kişi var. O da yarın istifa etse zaten kimse yok. Ha, böyle iyi. Kariyerimde yükseliyorum emin adımlarla. Yükselecek <laughs> yer yok ki. Üstünde patron var. Aa, böyle iyi. İşte bu Big in Japan. Yani senin Japonyan o küçük şirket. Ve orada ünlü olmak, büyük olmak, tanınan olmak yetiyor. Çaycı seni tanıyor. İşte tost yediğin büfe seni tanıyor. Kralsın. Bu büyük olmaktan korkma sendromu. Küçük olduğun yerde kalarak mutlu olma sendromu. İlişkilerde de vardır. Bazen o kişiyle yaşadığın ilişki senin için yeterince Japonya'dır. Ki konfor alanında ölmek diye bir video var, lütfen izleyin. Bu konuyu çok iyi anlattım. O ilişki çok güzeldir. Onunla mutlusundur. Başka biriyle yeni bir ilişki istemezsin. Daha büyük, daha güçlü birisiyle, daha kültür katacak birisiyle, daha güzel, daha yakışıklı, daha karizmatik birisiyle. Ha, bu iyi. Benim Japonya'm böyle. Çiftler arasında vardır bu. Çift kendi arasında iyi kötü kendi şakalarına gülüyordur. Biz ne bilgiliyiz, ne kültürlüyüz. Daha büyük sosyal bir gruba karışmak istemezler. Çünkü çiftin aslında çok da kültürlü olmadığı ortaya çıkacak. Kendi Japonyalarında mutludur onlar. Hayatta vardır dönemsel olarak, zaman dönemi olarak. Hayatının işte ne bileyim lise yılları çok güzeldir.
Lise yılları güzel olduğu için ya ne yıllardı be. 90'lar harikaydı. 90'lar gibisi yok. Nerede o eski Ramazanlar? Ya şimdi de yaşıyorsun işte, artık ne yapalım? Ölelim mi? Gidip mezara mı yatayım yani? <laughs> Bu yılları yaşamayalım mı? 90'lar iyiydi. 90'lar başkaydı. Ne yapalım? 2020'ye geldik. Maalesef sen de geldin. Yani nefes aldığın için geldin. Yeter, moral bozma. 90'lar başkaydı. Bunun bir diğer versiyonu da bir hobi ya da ilgi alanında iyi olanlar. Böyle en gıcık olanlar aslında onlardır. Bu hasbelkader işte voleybolda, onlara göre voleybolda, tavlada falan bir mahalle arasında birinciyi kalır. Pidecide bir şampiyona yaparlar, turnuva yaparlar. Bu mahalle pidecisinde, kahvende falan birinci olur. Tavlada kimse bileğini bükemez. Dersin ki ya tamam satranç oynayalım. Satranç ne oğlum? Tavla oynayalım. Her konuyu da tavlaya bağlar. Ya da işte ilgi alanı futbolsa, halı sahaysa neyse ona. Dersin ki sinemaya gidelim mi? Ya otur önce bir tavla atalım. Tatile gidersin, bu tavlasıyla gelir. Arabayı tavlayla sürer. Tavla bunun sevgilisi gibi. Hiç ayrılmıyor. Yatağa beraber giriyorlar. Diyorsun ki şu konuda fikrin ne? Gel bakalım bir iddia, bir tavla atalım, kim haklıysa o kazansın. Yeter arkadaş, hep kemik kemik gibi dolaşan bir insanı kim ister? Lütfen bu tip insanların kendi küçük kurduğu Japonya'da sizi içeriye çekerek boğmalarına izin vermeyin. Çünkü ailelerde de olur bu. Ailede de babası babaya, annesi anneye öyle bir ruh hali aktarır ki bu çevreden asla ayrılmayacağız. Burada öleceğiz. 7 ceddimiz burada öldü, hepimiz burada öleceğiz. Sakın dünyayı keşfetmeyin. Kusura bakmayın, o sizin Japonya'nız, dünya değil. Yine gidin dışarıyı görün, gelin burayı genişletin. Japonya 2. Dünya Savaşı sonrası atom bombaları atılan Japonya gitti dünyayı gezdi, bilimi öğrendi, kültürü öğrendi, geldi ülkesine geri kattı. Bugün dünyanın en büyük ülkelerinden birisi ekonomi olarak. Amerika'ya borç veren en büyük, tahviller alan en büyük ülke Japonya. Yani Japonya'yı niye örnek veriyorum? Sözün komik tarafı, yani laf çakılan tarafı Big in Japan. Japonya'da büyüksün tabii abi, dünyada görelim. O Japonya çok ironik bir şekilde, yani tezat bir şekilde çocuklarını dünyaya gezmeye yolluyor. 16 yaşında, 17 yaşında çocuk ülkenin dışına çıkıp dünyayı öğrenmeye çalışıyor. Japonya'da büyüksün ama Japon halkı <laughs> dışarıda büyük. Japonları dışarıda gör. Dünyadaki en büyük üniversitelerde, Silikon Vadisi'nde, MIT'de sürekli Japonları görüyorsun. Japon bilim adamları diye geçiyor işin özü. Bir program izledim internet üzerinden. Japonya'da meğerse 20 yıldır yayınlanıyormuş. 4-5 yaşındaki çocukları güvenlik önlemleri alıp kameralarda koyarak yalnızmış gibi sokağa bırakıyorlar. Bakıyorlar çocuk ne kadar idare edebiliyor kendisini. İlkokuldaki çocuklar tabii toplumda güvenli olduğu için metro ile gidip geliyor kendisi okula.
Biz de servise yapıştır, serviste bekle, servisten ayrılma. Çocuk özellikle ilk öğretimde ve ailenin eğitiminde ve öğretiminde okul da sağ olsun destek veriyor. Özgüvensiz, kendi başına bir şey yapamaz birisi olarak yetişiyor. Sonra gidip de bir şeyin başına geçince olduğu kurumu yeri de özgüvensiz, pısırık hale getiriyor. Bu videoyu bitirirken size son bir tavsiyem var. Lütfen Japonya'nızda ölmeyin. Japonya'nın dışını olduğunda görün. Sizin Japonya'nız, içinde büyük olduğunuz Japonya içine siz ancak sığıyorsunuz. Siz küçücük göletleri, küçücük plastik yüzme havuzlarını okyanus sanıyorsunuz ya. Kağıttan gemilerinizle kaptanlık yapıp kalabalık ıssız adalar keşfediyorsunuz ya. Çok yanlış yapıyorsunuz. Artık konfor alanınızdan dışarı çıkın. Ben Haluk Tatar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.